Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Bugünkü videomuzun konusu Monaco'nun çılgın ekonomisi konu başlığını taşıyor. İkonik ve efsanevi olarak adlandırılan bu büyüleyici ülke hakkında oldukça ilginç bulacağınız bilgilerle derlediğimiz videomuza hazırsanız başlayalım. sekiz Ocak bin iki yüz doksan yedide Cenova Cumhuriyeti'nden bağımsızlığını kazanan Avrupa'da Kuzeybatı Akdeniz kıyılarında yer alan bağımsız bir şehir devleti ve prenslik olan Monaco, anayasal bir monarşidir ve prensliklerle yönetilir. Monaco, Grimaldi ailesinin soyundan gelenler tarafından yönetilmektedirler ve şu anki prensi olan ikinci Albert, Monaco'nun prensliğinin hükümdarı ve Grimaldi Prenslik Hanedanı'nın başıdır. Vatikan'dan sonra Avrupa'daki en küçük bağımsız ülke olan ve mikro devlet olan Monaco'nun başkenti Monaco Village olup resmi dili Fransızcadır. Monaco bir şehir devletidir ve bu nedenle ayrı bir başkenti yoktur. Monaco'nun kendi büyük savunma gücü yoktur ve savunması Fransa'nın sorumluluğundadır. Toplam arazi alanı iki nokta sıfır iki kilometre karedir ve yüz ölçümüne göre dünyanın en yoğun nüfuslu ülkesidir. Ortalama bir yürüyüş hızında ülkenin genişliğini elli altı dakikada bir taraftan diğerine yürüyebilirsiniz. Monaco dünyanın en güvenli ülkelerinden biridir. Resmi para birimi Euro'dur. Euro'dan önce Monaco Fransız frangını kullanıyordu. Monaco Euro bölgesinin bir parçasıdır ancak Avrupa Birliği üyesi değildir. iki bin on yedi sayımına göre nüfusu otuz sekiz bin altı yüz doksan beştir ve dünyanın en yüksek yaş ortalamasına sahip ülkesidir. İstatistiki bilgileri paylaşmaktan pek hoşlanmayan ülke yönetimine rağmen tahmin edilen rakamlara göre Liechtenstein ve Katar'ın ardından yüz on beş bin yedi yüz A B D doları ile dünyanın üçüncü en yüksek gayri safi yurt içi hasılasına sahiptir. Eskiden Monaco'nun ekonomisi neredeyse tamamen kasinoya bağımlıydı. Ancak Prens üçüncü Rainier gelirini çeşitlendirmek ve ülkeyi kasinoya daha az bağımlı hale getirmek için büyük çaba sarf etti. Şimdi kasino Monaco'nun toplam gelirinin yalnızca yüzde beşini oluşturmaktadır. Monaco'nun ekonomisi bugün öncelikle finans, ticaret ve turizme yöneliktir. Prenslik aynı zamanda bir bankacılık merkezidir ve başarıyla hizmetlere ve küçük, yüksek katma değerli, kirletmeyen endüstrilere doğru çeşitlilik sağlamayı amaçlamıştır. iki bin on beş yılında konsolide bankacılık varlıkları ülkenin gayri safi yurt içi hasılasının sekiz nokta kırk iki kat aşarak bankacılığı Monaco'da muazzam bir sektör haline getirmiştir. Devlet, tütün, telefon ağı ve posta hizmetleri dahil olmak üzere bir dizi sektördeki tekelleri elinde tutmaktadır.
Yaşam standartları yüksek, kabaca müreffeh Fransız metropol bölgelerindekilerle karşılaştırılabilirler. Monaco'da işsizlik oranı iki bin on iki itibariyle yüzde ikidir. Ancak Monaco'nun aslında sakinlerinin çoğunun sadece çalışmak zorunda kalmadıkları için sıfır işsizlik oranına sahip olabileceği sık sık tartışılmıştır. iki bin on beş yılında Monaco nüfusunun neredeyse yüzde otuzu milyonerdi. Devletin gelir vergisi yoktur ve işletme vergileri düşüktür ve hem ikamet eden bireyler hem de iş yeri ve ofis kuran yabancı şirketler için bir vergi cenneti olarak gelişmektedir. Ancak Monaco vergiden muaf bir sığınma evi değildir. Prenslik para politikalarında offshore gibi aldatıcı servet gizleme politikalarından uzak durmayı tercih eder. Şirketler karın dörtte üçünün prenslik içinde üretildiğini gösteremezlerse karlardan yüzde otuz üç vergi alınmaktadır ki bu da prenslik için çok önemli bir gelir kaynağıdır. Fakat üretimin ağırlıklı bölümünü Monaco'da yapan şirketler için vergiler düşüktür ve gelir vergisi alınmamaktadır. Düşük vergiler birçok yabancı şirketi Monaco'ya çekmektedir. Bu şirketlerin iki bin on birde tahmin edilen beş nokta yedi yüz kırk sekiz milyar dolarlık yıllık gayri safi yurt içi hasıla gelirinin yaklaşık yüzde yetmiş beşini oluşturduğu ortaya koymaktadır. Monaco'nun vatandaşlarına sıfır gelir vergisi uygularken bunun yanında yüzde on dokuz nokta altı gibi yüksek oranda katma değer vergisi uygulamaktadır. Bu durum şu şekilde yorumlanabilir. Yılda bir Monaco vatandaşına karşılık olarak dokuz turist ülkeyi ziyaret etmektedir. Durum böyleyken vatandaşlarından gelir vergisi almak çok mantıklı bir durum değildir. Buna karşılık yüzde on dokuz nokta altı gibi dünyanın en yüksek oranlarından biri olan K D V vergisi tüm alışverişlerden alınmaktadır ki bu da vergilendirme kazançlarının yaklaşık olarak yarısına denk gelmektedir. Zengin ve ünlüler için bir oyun alanı, süper yatlar için otopark vazifesi gören, Formula bir yarışlarının mabedi olan bu turizm cennetinde ultra zenginlerden alınan bu katma değer vergisi pek de rahatsız edici bir ekonomik karar değildir. Tabir yerinde ise satın almalarda uygulanan küçük bir ceza niteliğinde görülmektedir. Bunun yanı sıra uygulanan katma değer vergi sistemi aslında pek de adaletli bir uygulama değildir ve unfair tax yani haksız vergilendirme olarak nitelendirilir. Bunu gelin bir örnekleme ile açıklayalım. Monaco'da yaşayan iki aile düşünelim ve birinci ailenin yıllık kazancı yüz bin dolar olsun ve bu aile yıllık harcamaları için bu kazancının elli bin dolarını harcayacağını varsayalım. Durum bu haldeyken birinci aile elli bin dolar çarpı on altı nokta dokuz bölü sekiz bin dört yüz elli dolar yani kazancının yüzde sekiz buçuğunu katma değer vergisiyle tekrar devlete geri verirken ikinci aileyi ele alalım. İkinci ailemizin de yıllık kazancının bir milyon dolar olduğunu varsayalım. Çok kazananın çok harcayacağı mantık ile ilerleyecek olur isek bu ailenin de yıllık olarak iki yüz bin dolar harcadığını farz edelim. Bu durumda iki yüz bin çarpı on altı nokta dokuz bölü otuz üç bin sekiz yüz dolar yani yıllık kazancının yüzde üç nokta dördüne tekabül etmektedir.
Rakamları toplayacak olur isek yıllık yüz bin dolar kazanan bir aile yıllık kazancının yüzde sekiz nokta beş oranını devlete vergi olarak geri öderken bir milyon dolar kazanan diğer ailemiz yıllık kazancının sadece yüzde üç nokta dördünü vergi olarak devlete geri iade edecektir. İşte vergi cenneti olarak adlandırılan bu ülkede çok parası olan zenginlere vergi avantajı bu şekilde uygulanmaktadır. Dünyada suç işleme oranı ile en düşük seviyelerde olan güvenli doğa harikası olan bir ülkede dünyanın jet sosyetesi için cazibe merkezi olması hiç şaşılacak bir durum değil. Ne dersiniz? Monaco emlak fiyatları açısından en pahalı ülke olarak değerlendirilmektedir. on beş metrekarelik lüks bir gayrimenkul bir milyon dolarla satın alınabilir. Emlak satın almak için metrekare başına fiyat yaklaşık altmış altı dolardır. Monaco'nun sahip olduğu tek doğal kaynak balıklardır. Monaco deniz bilimleri alanındaki faaliyetleriyle de ünlüdür. Önceden Jacques Cousteau tarafından yönetilen Oşinografi Müzesi dünyada türünün en ünlü kurumlarından biridir. Monaco dünyanın her yerinden ürün ve hizmet ithal etmekte ve ihraç etmektedir. Monaco'da ticari tarım yoktur. Kasino, Monaco için harika bir gelir kaynağıdır ve sakinleri için çok sayıda iş imkanı yaratır. Ancak vatandaşlarının kumar oynamasına ve hatta kumarhaneleri ziyaret etmesine bile izin verilmemektedir. Monaco'daki en büyük işveren Société des Bains de Mer'dir. Bu şirket Monaco'nun turizm ile ilgili faaliyetlerinin çoğunu yürütmektedir. Monaco'nun ekonomisi on dokuzuncu yüzyılın sonlarında turistlerin ziyaret etmesini kolaylaştıran Fransa'ya demiryolu bağlantısının açılmasıyla önemli ölçüde büyümüştür. Tüm yıl boyunca ılık hava, siyasi istikrar ve Grand Prix gibi yüksek profilli etkinliklerle dolu bir takvimin birleşimi turizm için cazibe merkezidir. Ünlü sakinler arasında Formula bir sürücüsü Lewis Hamilton, tenis yıldızı Novak ve İngiliz perakendeci milyarder Sir Philip Green'in eşi Lady Tina Green de yer alır. Emlak danışmanlığı şirketi Savills World Direktörü Yolanda Barnes birçok süper zenginin Cayman Adaları gibi deniz aşırı vergi cennetleri yerine Monaco'yu tercih ettiğini belirtmiştir. Yatlar da Monaco'da büyük bir iş koludur. Birçok yerel emlakçı daire ve villalarının yanı sıra ikinci el yatları listelemektedirler. Bunun yanı sıra Monaco'da hizmet sektörü çok önemli bir yer tutar ve gayri safi milli hasıla içerisindeki en büyük paya sahiptir. Monaco, Formula bir Grand Prix gibi çeşitli etkinliklere ev sahipliği yaptığı ve ünlü Monte Carlo Casino'ya ev sahipliği yaptığı için turizmde önemli bir gelir kaynağıdır. İş gücünün büyük bir kısmı her gün Monaco dışından işe gidip gelmektedirler. İtalya ve Fransa'nın günlük elli bin işçinin çalışmak için Monaco'ya gidiş geliş yaptığı bilinmektedir. Monaco, dünyada devlet borcu olmayan ve nispeten düşük vergi seviyelerine rağmen hükümetin mali durumu her yıl sağlıklı bir fazlalık göstermeye devam eden birkaç ülkelerden biridir.
Şehirde kırmızı ışıkta her an bir Rolls Royce, Aston Martin, Ferrari, Lamborghini ya da Bugatti gibi efsane bir araba görmemiz olasıdır. Fotoğraf çekmekten korkmayın. Araç sahipleri artık bu duruma son derece alışmışlardır ve hatta size poz vermeye hazırlardır. Zaten pek çok ünlü araba markasının son model araçlarının sergilendiği showroomlarda turistik ziyarete açık durumdadır. Adını burada bulunan çeşmeden alan Font Villa ise ülkenin en yeni, aynı zamanda da ekonomi ve sanayi bölgesidir. Denizin doldurulmasıyla elde edilen topraklara kurulmuş yapay liman bölgesi, stadyum ve spor kompleksi, heliport, bazı alışveriş alanları ve yeni Columbus Monaco Oteli'ne sahiptir. Ülkenin kuzeybatısında yer alan La Condamine adını Orta Çağ'dan almış ülkenin en eski ticari bölgesi olarak biliniyor. Ayrıca yeni süper zenginlerin taleplerini karşılayabilmek için Monaco Prensi ikinci Albert büyük bir projeye onay vermiştir. Özel sektörün finanse edeceği iki milyar doları aşkın bu projeyle iki bin yirmi altıya kadar deniz doldurma yoluyla altmış bin metrekarelik yeni bir yerleşim alanı oluşturulacak. Ayrıca yeni süper zenginlerin taleplerini karşılayabilmek için Monaco Prensi ikinci Albert büyük bir projeye onay vermiştir. Özel sektörün finanse edeceği iki milyar doları aşkın bu projeyle iki bin yirmi altıya kadar deniz doldurma yoluyla altmış bin metrekarelik yeni bir yerleşim alanı oluşturulacak. Burada yüz yirmi lüks konutun yanı sıra bir park ve otuz gemilik bir liman olacak. Bu devasa projeyle denize su geçirmez beton odacıklar yerleştirilip etrafında suyun çekilmesi ve buraya Sicilya'dan getirilen kumların doldurulması ile yapay bir kara parçası yaratılmış olacak. İnşaatın deniz canlılarına zarar vermemesi için bu alandaki canlıların koruma altındaki diğer bölgelere taşınması ve üç boyutlu baskı yoluyla oluşturulan yapay mercanların yerleştirilmesi planlanıyor. Ancak uzmanlar tüm çabalara rağmen inşaatın deniz yaşamına zarar vereceğini, buradaki yüzlerce yosun türü ve binlerce deniz organizmasının tümünü korumanın mümkün olmadığını söylüyor. Deniz doldurma yoluyla yeni alan yaratma işi Monaco'da ilk kez yapılmıyor. bin sekiz yüz altmış birden bu yana topraklarının yüzde yirmisi bu yolla genişletilmiş zaten. Bu bölümümüzde Monaco ekonomisini çeşitlendiren farklı sektörlere bir göz atacağız. Finans sektörü. Mali sektör büyüklüğünün yüzde on bir nokta altısını oluşturan ancak değerin yüzde on altı nokta sekizini ekleyen Monaco ekonomisindeki en büyük sektördür. Monaco uzun zamandır birçok uluslararası bankaya, finansal hizmet şirketine ve kredi kuruluşuna ev sahipliği yapmaktadır. iki bin yedi yılında yatırımcıları korumak ve ülkenin finansal hizmet sunumunu geliştirmek için yeni mevzuat ve yenilenmiş bir düzenleyici çerçeve yürürlüğe girmiştir. Finans piyasaları prensliğin yasa ve yönetmeliklerinin kaliteli bir altyapıyla desteklenen çok yüksek bir profesyonellik standardı yaratması nedeniyle son on beş yılda iki katına çıkmıştır. Bilimsel ve teknik faaliyetler, idari ve destek hizmet faaliyetleri, inşaat sektörü, toptan ticaret, konaklama ve yemek hizmeti faaliyetleri, perakende satış sektörü, imalat, madencilik ve taş ocakçılığı, bilgi ve iletişim, nakliye ve depolama faaliyetleri Monaco ekonomisine yön veren diğer sektörlerdendir. Sevgili arkadaşlar, Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Sizleri Monaco ülkesinin büyüleyici hikayesiyle buluşturduğumuz bu zaman dilimi içerisinde umarım keyif almışsınızdır. Başka bir videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.